Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar çok hızlı kanalımız büyümeye başladı. Sizlerin sayesinde beni takip eden herkese değer veren, yürekten izleyen, yürekten destekleyen, severek veya sevmeyerek de olsa onları da takip edip de ama somurtarak ama dislike atarak desteklemek istemeyen ama yine de taktiklere göz atan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. 5100 110 falan olduk. Şimdi öbürü de başlar yandan artmaya. 5107 ya da 108 olabiliriz. Tam emin değilim şimdi, yalan olmasın. Hepinizin emeği için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Attığımız videolar çok hızlı şekilde ilerliyor. İşte bak bir hafta önce atmışız 2570. Canlı yayınlarımız güzel gidiyor. İşte attığımız videolar gayet güzel izleniyor. Boşuna demiyorum. Türkiye'nin, harbiden Türkiye'nin, Avrupa'ya bir şey demem ama Türkiye'nin, İngilizcem olsa Avrupa'ya da açılacağım. Ama ona da geliyorum. Türkiye'nin en çok izlenen taktik OSM kanalıyız arkadaşlar. Burası net. Bunlar hepsi sizin eseriniz. Hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Ben de emeklerinizi boşa çıkarmamak için sürekli taktik yapıyorum. Taktik çalışıyorum. Taktikleri yeniliyorum. Tüm hesaplarda kullanıp da en iyi taktiği emin olduğumda sizlere sunuyorum. Sizler de biliyorsunuz like atıp abone olmayı unutmayın. İlk defa izliyorsanız da çok şey kaçırdınız ama bundan sonrasını kaçırmayın. Mesela dün elevasyon yayınladım. Şurada binlerce coins bedava. Coins olmayan izlesin, kazansın deyip arkadaşlar dün arkadaşlara söz vermiştim. Dün çektik ama zaman olmadı. Canlı yayınlar uzadı. Bilmem ne oldu. Biraz geç saat oldu ama şu an saat 11 küsür galiba ya da 10-11 olabilir. 11 küsür değil mi lan? Evet, saat 11'i 7 geçiyormuş hatta. Biraz geç oldu ama özrünüze şey yapayım. Yoğun bir gündü benim için de. 5-3-1-1 pardon 5-3-2 taktiği anlatacağım arkadaşlar sizlere. 5-3-2 taktiğimizi şöyle hangisini gösterelim. Şurası daha uygun. Öbürlerinde 4 savunma var. 5 savunmada göstereyim. Burada da gayet güzel gidiyoruz. 3'te 3. Arkadaşlar 5-3-2 göremedim. Ha, 5-3-2 taktiğimizi aldık. İyi dinleyin, dizilim önemli. Arkadaşlar fark etmeksizin en güçlü iki forveti. Unutmayın. Fark etmeksizin en güçlü iki forvetimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bu şeyde olan adı Maria var zaten 91. Güzel.
Mutlaka ofansif orta saha olmalı. Bu 5-3-2 ona göre arkadaşlar, haberiniz olsun. 5-3-2'yi ona göre kuracağız. Burada ofansif orta saha önemli. İki yönlü orta sahaları sağa sola koyduk. Bu da önemli. İki yönlü orta sahalar ve ofansif orta 4-3-A gibi düşünün ortayı. O şeyde. Şöyle dizilimimizi de yapalım arkadaşlar. Denayer'i koyduk. Pereira'yı buraya koyduk. Seni şöyle aldık. Buradakine de şunu koymam lazım ama idmanda olduğu için alamıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya da alalım. Kafa karışmasın. Stoperimiz boşta. Arkadaşlar önemli olan yerler zaten dolu. Bak geldik. En güçlü iki forvet. Unutma, kanat, fırsatçı golcü sahte 9, sol açık sağ açık hiç fark etmez. Direkt gerçi sahte 9 falan kaldı. Direkt santrafor olarak kaldı ama olsun. Yine ben alışmış tabirleri kullanayım. Kilit nokta ofansif orta saha ve iki yönlü orta sahalar. Unutmayın bunu. Bu taktikte orta saha üçlüsü güzel olmalı. Defanslarımız hücumu en yüksek olanları sağa sola koyduk. Hücumu daha düşükleri göbeğe koyduk ve en sağlam şöyle defansımızda göbeğe çaktık arkadaşlar. Bu da bunun püf noktalarından bir tanesi. Şöyle gelecek olursak taktiğimize, yani siz de artık bu taktikleri az çok ezberlediniz. 5-3-2, 5-3-1, 5-2-3 bu taktikler kontratak, yeri geliyor uzun top olarak da kullanılır. Ben bunları kontratak olarak genelde tercih ediyorum. Mevkilerimiz sabit olacak. Özel arkadaşlarımı içinden atayım. 5-3-2 mevkiler sabit. Kontratak yapıyoruz. Adam markajı offside ne ile gelirse gelsin. Bak. Ne ile gelirse gelsin kapalı. Kıpkırmızı hakem de kıpkırmızı hakem de agresif. Diğer hakemler de çok agresif. Evet, kıpkırmızı hakem de burada kırmızı kart biraz riskli olabilir. Evet, kabulüm. Kıpkırmızı hakem de mantıklı, agresif şeylerde çok agresif. Diğer tüm hakemlerde çok agresif arkadaşlar. Kırmızı kart yerseniz bunu nasıl yapabiliyorum? Ben yemedim. Yemediğim için böyle rahat konuşuyorum. Yerseniz eğer bu taktiği kullanırsanız riske atmak istemiyorum ben hakemi diyorsanız kıpkırmızı hakemde normal, diğer tüm hakemlerde de agresif oynayın. Farkını göreceksiniz zaten arkadaşlar. Şimdi gelelim en güzel yerlerden bir tanesine. Arkadaşlar burası dengeli oyun yapacağız. 47. Stilimiz yani zaten belli. Defansif bir taktik olacak arkadaşlar. Bunu 39 da bırakabiliriz.
Aynen 39 biraz daha böyle hani şeyimiz güzel olmalı, hatamız. Tempomuz da 68. Yine özel arkadaşlarım için 5-3-2 yaptım. Mevkileri sabit. Adam markajı, offside kapalı. Mücadele bak, riske atmak istemiyorum diyorsan kıpkırmızı hakemde normal, diğer hakem tüm hakemlerde agresif. Ama ben normal benim gibi oynamak istiyorsam ben kıpkırmızı hakemde agresif, diğerlerinde çok agresif oynadım. Faydasını gördüm. Sizlere göre çünkü riske atıyoruz biraz. Baskımız biraz daha yüksek olduğu için ama kırmızı kart yeme olasılığı düşük. Yememek hiç istemiyorsanız o zaman kıpkırmızı hakemde normal, diğer tüm hakemlerde agresif oynayın. Bu da aklınızın ucunda olsun arkadaşlar. İlk 11'in en yaşlı oyuncusu. Geldik buraya. İlk 11'in en yaşlı oyuncusu. Evet, Di Maria seçtik. Hücumu en yüksek forvetli orta sahamı karşılaştım. Ben bir kişiye iki yetki vermek zorundayım. Üçüncüsü oyuncumun kafasını karıştırır. Frikik'te orta sahamla forvetimi karşılaştırdım. Evet, burada bir Fernandes klasiği geliyor ön plana. Hücumu yüksek. Gene burada Fernandes yüksek şekilde karşımızda arkadaşlar. Şimdi biz bunu kimlere kullanacağız? Biz bunu arkadaşlar ev sahibiyiz. 4-3-3 gelenlere eşitiz. Bizden üstün. Bak eşitiz kesin yap. 4-3-3, 4-4-2, 3-4-3. Savunma taktikleri fark etmez. Hepsine rahatlıkla yapabilirsin. Çok net söylüyorum. Eşit şartlarda. Rakip güçlü. 4 rank, 5 ranka kadar. Ev sahibisin, yapabilirsin. Bunun üstü artı 4-5-1. Rakip bizden 1 rank, 2 rank üstün ama yürek yemiş saldırı. Ben olsam ofansif oynarım ama siz riske atmamak istiyorsanız bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Deplasmandayız. Rakiple eşitiz. Direkt yapıştır. Ofansif geliyor. 4-3-3'ler özellikle leblebi eder. Çok nadir yenilir. Rakip sizden 5, 4 rank, 5 ranka kadar yüksek. 4-5, 4-2-3-1, 4-5, 4-4-2 ofansif geliyorsa 3 rank, 4 ranka kadar, 5 ranka kadar yap. Yaptı. Sen de bu taktikle çık. Kana bu uygunsa bunu kullan. Artık onun üstüne 4-5-1. Rakip sizden 3 rank, 4 rank düşük. Yine bunu yap. Ofansif saldırma. Ofansif geliyorsa rakip sana yapıştır bunu geç. Artık 7 rank, 8 rank üstünseniz siz burada artık 4-3-3, 4-4-2, 3-4-3 gibi ofansif taktiklere yönelmelisiniz arkadaşlar. Şimdi taktikle anlatacaklarım bu kadar. Serimiz başladı, taktik serimiz. Yarın yine gelecek. Öbürsü gün, öbürsü gün, öbürsü gün taktiklerim bitene kadar sonra Şubat için çalışmalarım devam ediyor.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sayenizde buralara geldim. Destekleriniz çok önemli. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerin. Paylaşın videoları. Hayat paylaştıkça güzel. Siz de destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Dualarım sizde. Dua belli, duyan belli. Gerisi takdiri ilahi. Allah'a emanet.